Şimdi nesneye yönelik programlama hakkında da bilgi verelim. Bu felsefe, nesneye yönelik programlama bir felsefe arkadaşlar. 1960 yıllara kadar dayanır. Amaç şu, çok kod yazıyorlar insanlar ve kodlar karışıyor. Bir başkasının kodunu çok zor anlıyorsunuz. Kodunuzu, kendi yazdığınız kodu aradan belli bir süre geçtikten sonra tekrar düzenlemeye girdiğinizde çok sorun yaşıyorsunuz. Çünkü arkadaşlar yazılım karmaşıklığı artmış, kod sayısı çok çok artmış durumda. Diyorlar ki biz bu daha modüler bir yapı kurabilir miyiz? İşte arkadaşlar nesneye yönelik programlama bu yıllara kadar dayanıyor ilk felsefesi. Amaç şu. 1. Kodun bakım maliyetini azaltmak. Artı daha az şekilde daha az kod yazarak aynı işleri yapabilmek. Arkadaşlar nesneye yönelik programlama dilleri bize modüler bir yapı sunuyor. Bunun hakkında bilgi vereceğim. Bilgiyi gizleyebiliyoruz. Bunun hakkında da bilgi vereceğim. Veri soyutlama, çok biçimlilik, kalıtım gibi özelliklere sahiptir arkadaşlar. Ve özellikle de birden fazla kişinin arkadaşlar çalışmasını kolaylaştırıcı bir yapıya sahiptir. Nesneye yönelik programlama dillerinde arkadaşlar örneğin iyi bir takım çalışması yaparsanız sen şu nesneyi yaz, sen şu nesneyi yaz, sen şu özelliklerini yaz gibi iyi bir takım lideri olduğunda sizin işinizi çok çok kolaylaştırıcı bir yapıya sahip günümüzde. Ve bu yüzden de arkadaşlar yazılım projelerinin çoğunda nesneye yönelik yapılar kullanılıyor. Framework'ler çok çok kullanılıyor. Bu bölümde çok az framework hakkında da bilgi vereyim. Çünkü öğrencilerden bu soru da geliyor. Hocam ben framework'e geçtim. Ben nesneye yönelik yapıyı öğrenmiyorum. Yok arkadaşlar. Nesneye yönelik yapı zaten framework'ler içinde kullanılır. Ve siz zor bir problemle karşı karşıya kaldığınızda örneğin framework'ünüz bu özelliği desteklemedi. Nesneye yönelik yapıya dönerek arkadaşlar orada bazı kodlar yazmak zorunda kalabilirsiniz. O yüzden temelinizi iyi oluşturmanızı tavsiye ediyorum. Nesneye yönelik programlama mantığı bu açıdan çok çok önemli arkadaşlar. Evet, framework'lerden de örnekler de verelim. Örneğin Java'da Spring'e geçebilirsiniz. C Sharp'ta MVC'ye geçebilirsiniz. Python'da Django'ya geçebilirsiniz. Arkadaşlar birçok programlama dilinde kendine ait framework'leri vardır. Bu framework'ler sayesinde daha az kod yazarsınız arkadaşlar. Ama dediğim gibi nesneye yönelik mantığınızı başta oturtmanızı tavsiye ediyorum. Ben bu derste bu framework'lerle ilgilenmeyeceğim. Bu dersteki amacım arkadaşlar şu bölüm. Nesneye yönelik programlama. Şimdi tabii şurada derslerde çok çok yapılıyor. Yani 10 satır 20 satır kod yazarak arkadaşlar hiçbir zaman nesneye yönelik bir dile ihtiyaç duymazsınız. Eğer çok kod yazmaya başlarsanız 1000 satır, 2000 satır, işte o zaman arkadaşlar nesneye yönelik yapının yararını anlamaya başlarsınız. O yüzden de arkadaşlar ben bu derste öğrencilerime her zaman şunu söylerim. Kod yazın. Basit bir problem de olsa basit bir problem belirleyin. Nesnelerinizi oluşturun, fonksiyonlarınızı oluşturun, fonksiyonlarınızı daha da geliştirin.
Yani kendinizi arkadaşlar kod yazarak geliştirmeye çalışın bu yapıda. Çünkü problemler arkadaşlar burada örneğin iş yerine çıktığınızda çok farklı problemlerle, burada görmediğiniz problemlerle karşı karşıya kalacaksınız. İşte bu noktada nesneye yönelik tasarlama yetisi çok çok önemli arkadaşlar. Eğer bu yeteneği de kazanmanın tek yolu var, kod yazmak. Bu arada kodları yazarken C++'da yazmışsın, Java'da yazmışsın, C Sharp'ta, PHP'de, JavaScript'te, Python'da önemli değil arkadaşlar. Bu herhangi bir dilde yazın, kendinizi bir dilde geliştirin. Arkadaşlar diğer dilleri de bu sırada çok kolay şekilde öğrenebiliyorsunuz. Eğer arkadaşlar nesneye yönelik yapıyı iyi şekilde öğrenirsiniz, ileride dilinizi çok kolay şekilde değiştirebilirsiniz. Veya işte bir Java projesi geldi elinize. Java'yı bilmiyorsunuz. Ama kolay şekilde arkadaşlar Java'ya o bölümüne o kodu yazabilirsiniz. Modifiye edebilirsiniz. Önemli olan nesneye yönelik tasarım yetisini kazanmak arkadaşlar. Bu derste de temel konuları göreceksiniz bu konuda.